Onun için askeriyede gafletle ihanet aynıdır. Şu anda bir savaştayız. Cephanelikte nöbet tutuyoruz. Gaflet ile efendim ihanet aynıdır. Aynıdır. Neticesi çünkü aynı. Onların gerekçesine taklitçilik. Aynı. Diyorlar ki Londra'da ihtida edenler, Londra'da imana gelenler ve ecnebilerden imana gelenler memleketlerinde ezan ve kamet gibi çok şeyleri kendi lisanlarına tercüme ediyorlar. Aynı soru. Yapıyorlar. Alem İslam onlara karşı sükût ediyor, itiraz etmiyor. Demek bir cevaz-ı şer'i var ki sükût ediliyor. Bu Kur'an'da cari olan kanun Risale-i Nur'da da caridir. Yani sırf Risale-i Nur değil, bütün böyle şairde de caridir. Yani küllü bir kaydedir. Bak ne diyor? Londra'da Müslüman olanları olanların e, anlasınlar diye memleketlerinde ezan ve kamet gibi çok şairi kendi lisanlarına tercüme ediyorlar. Mesela Allahu Ekber, Allahu Ekber yerine Allah en büyüktür, en büyüktür diyorlar. İngilizcesi neyse. Fakat alem İslam buna itiraz etmiyor diyor. Risale-i Nur'da da böyle. Yani Risale-i Nur'u bir Bulgarca'ya, Japonca'ya niye şey yapamayız? E, tercüme. Yok, tercüme zaten serbest. E niye peki Bulgarca'ya ve Japonca'ya tercüme oluyor da Türkiye'de niye sadeleştirme? Biraz önce anlattım. Sade ile bütünlük, bütünlükten teke düşürdüğü için. Tercümede ise böyle değil, lafzı koyuyor. Ve ona da kerahaten cevaz verilmiş. Niçin verilmiş? Çünkü orası Darül Harp'tır, burası Darül İslam olduğu için. Darül Harp'te çok şeylere cevaz veriliyor. Darül İslam'da verilmiyor. Sen burayı oraya mı, sen burayı Darül Harp mı zannettin ki bunu iddia ediyorsun? O zaman sen Darül Harp'le Darül İslam arasındaki ahkam farklılığını bilmiyorsun. O zaman bir bilene sor. Bak burada diyor. El cevap. Bu kıyasın o kadar zahir bir farkı var ki, bak bu kıyasın o kadar zahir bir farkı var ki, hiçbir cihette onlara kıyas etmek ve onları taklit etmek zişurun kârı değildir. Çünkü ecnebi diyarına lisan-ı şeriatta Darül Harp denilir. Darül Harp'te çok şeylere cevaz olabilir. Olabilir ki Darül İslam'da mesa olamaz. Mesa Müsaade yoktur. Bir daha okuyayım. Cevap veriyor. Bu kıyasın yani efendim e, ezan ve kâmetleri İngilizceye, Bulgarca'ya ve Japonca'ya e, tercüme ediliyor. Sadeleştirilmiyor. Ter, sadeleştirilmiyor. Sade olmaz zaten. Tercüme olur. Bir lisandan bir lisana tercüme olur, sade olmaz. Kendi içinde sadelik olur. O da sadeliği anlattım. Sade bir de üçüncü kez olsun. Yani bak sade yemek ye ya. Ne o karma yemek yiyorsun? Sade gömlek giysene kardeşim ya. Tamam. Sade adamlarla otur ya. Sade adamlar. Niye böyle karma adamlarla, her havadan vuran adamlarla arkadaş oluyorsun? Ne böyle çeşitli yemek yiyorsun? Sade yemek yesene ya. Sade gömlek giysene. Öyle. Sade bütün bir nihayetsiz ve binlerce manadan içinden bir tane almak. Sadeleştirmek. Bütünden teke indirmek demektir. Yabancı lisana sade olmaz. Kalıbını tercüme etmek. Mesela misal vermiştim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. İngilizce neyse yazdım. Ee, Türkiye'de ise e, sadeleştirme yapıyorum. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ne demek? Alemlerin Rabbine hamdolsun. on sekiz bin alemi içine ihtiva ediyor, barındırıyor. on sekiz bin alemin içerisinden kuşlar alemi de bir alemdir. Kuşlar alemi de bir alemdir. Alemlerin Rabbine hamdolsun, hamdolsun bütünlük içinde alemlerin Rabbinin bütünlüğü olan o tabiri desen ki kuşlar alemini yaratan Allah hamdolsun. Ne yaptın? Sadeleştirdin. Bunun adı sadeleştirmektir. Tamam. Bunun adı sadeleştirmektir. Ha. Şimdi diyor ki böyle dahi olsa diyor İngiltere'de bu kıyasın o kadar zahir bir farkı var ki hiçbir cihette onlara kıyas etmek ve onları taklit etmek zişurun kârı değildir. Kârı değildir. Çünkü ecnebi diyarına, bak bu çok acayip ha. Ecnebi diyarına lisan-ı şeriatta Darul Harp denilir. Darul Harp'te çok şeylere cevaz olabilir ki diyar-ı İslam'da mesa olamaz. Yani müsaade edilemez. Demek ki Darul Harp olduğu için oraya o müsaade edilmiş. Darul Harp olduğu için müsaade edilmiş. Darul İslam'da müsaade edilmiyor. Peki o zaman sadeleştirme ile tercümeyi anlamadın. E, Darul Harp'le Darul İslam'ı da anlamadın. E niye çıkıyorsun piyasaya o zaman?
Tevarüsen ne bilmiyorsun? Tevarüs nedir bilmiyorsun. Şairin içerisini ne bilmiyorsun? Adamlar şairi tek tek bozmaya çalışıyorlar. Camileri yıktılar. Örf adetleri kaldırıyorlar. Mezar taşlarını lağım şeylerine ustad zamanında yapmışlar. Lağımları o zaman böyle künk gibi değil de böyle duvarlarda kullandılar. Mezar taşlarını kullandılar lağım, lağım yollarında. Yani İslami örf adetleri kaldırma. Mesela İstanbul Üniversitesi'nin şeyinde önü şeyinde İnna fetahne leke fethen mubina şeyi vardı ayeti. Adam kaldırdı, başka mermer koydu değil mi vesaire. E sen şimdi kiliseye gidip de o İsa Aleyhisselam veya Meryem anamız dedikleri şeyin üzerine kapatabilir misin? Adam kıyameti kopar. Şakyamuni Buda'nın üzerine kapatabilir misin? Yani o alemdir onlara. O semboldür. E, bu e, şair olan şey yazıdır. Şekildir. Tamam mı? Harekettir. Bunlardır yani. Mesela yazılarda odur. Osmanlı yazısı. Sen onu Arapçayı kaldır istersen İngiltere'de olur. Elhamdülillah Rabbül Alemin yerine cevaz verilmiş zaten niçin verildi diye anlatı Darül Harp'tır ve imanın belirli bir seviyene kadar yani o da zaruri iman için. Devamlı, daimi ve bütün için değil. Şuraya kadar okuyayım, kesiyorum. Düz okuyorum. Efendim bir şey mi diyeceğim?
Muhakematta abi seksen yedide Unsur-u Belagatta Üstad Hazretleri her bir milletin lisanının onun hissiyatı.
seksen yedide. Duymuyorum ama.
Heh, her bir milletin abi lisanının o milletin hissiyatını taşıdığına dair bir yer var da.
Heh. Çok güzel.
Yani hissiyat seksen yedi abi.
Kaç muhakemat? seksen yedi.
Hem sadeleştirmeye de abi çok acayip bir noktayı nazar. Üstad Hazretleri diyor ki zira bir milletin mizacı o milletin hissiyatının menşei olduğu gibi mizacı o milletin hissiyatının menşei olduğu gibi
Bir milletin mizacı yani hissiyatının, yani insan hisleniyor. Hislerinin kaynası mizaçtır.
mizaçtır.
Mizaç, his olduğu gibi
Gibi lisan-ı millisi de
lisan-ı millisi de
hissiyatının makesidir. Makesidir.
Allah Allah
Yani bu her milletin lisanı onun hissiyatının abi makesidir, ifadesidir.
ifadesidir. Mizaç çık dışarıya, hissiyat çık dışarıya, lisan.
Lisanıdır.
Lisan o milleti nasıl ki mizacı dışarıda ifade eden hissiyattır. Hissiyatı dışarıda ifade eden de lisanıdır.
Evet abi. Ben burayı şuraya atıf yaptım Hasan abi. Yine aynı konumuz var ya, el cevap altta. Hem Frengistan diyarı diyor ya abi Üstad.
He he. Oraya koyacaktım.
Onun heh, bir satır altında diyor ki Ee, ıstılah-ı şeriyenin manisini ve kelimat-ı mukaddesenin mehafim, e, mefahimini lisan-ı hal ile telkin edecek ve ihsas edecek bir muhit olmadığından bil mecburiye kutsi mani mukaddes elfaza tercih edilmiş. Yani tercümenin dar-ı harp olan yerde müsaade edilmesi abi neden dolayı? Çünkü Arapçanın o hissiyatını, o mizacını İngiliz bir adam anlamaz ki. Ona mesela e, şeriat caiz görmüş. Tercüme edebilir.
Yani mesela biz Allahu Ekber, Allahu Ekberlerle büyüdük. Dolayısıyla bir hissiyatımız gelişti.
Var.
Bir mizacımız, bir alem.
Evet.
Dolayısıyla bir Allahu Ekber deyince hemen o tarafımız hemen ortaya çıkıyor. Bir İngiliz de böyle büyümediği için Allahu Ekber'in bana yaptığı tesirle ona yaptığı tesir aynı değil.
Değil.
Dolayısıyla İngilizce Allahu Ekber desen onu idare eder. Ama bende etmiyor işte.
Ee, bir daha
Çünkü o ediyor dersen ben de gavurum o zaman oluyor.
haşa. Üstad Hazretleri yine seksen dörtte diyor.
Hı.
Şahsın uslubu beyanı şahsın timsali şahsiyetidir diyor.
Vay be. Uslubu beyanı şahsın timsali şahsiyetidir.
Beyanı onun timsali şahsiyetidir. Şimdi abi
Uslubu şahsiyetini gösteriyor.
e, Risale-i Nur'da üç lisan var. Yani mesela Arapça kaideler var. Bazı Farsça kaideler var. Bir de hakiki Osmanlıca terim ve terkipler var.
Hı hı.
Şimdi Üstad Hazretleri abi yine Muhakemat yüz dörtte, yüz dokuzda üç uslup kullanıyor ya abi. üç uslup. Uslubu mücerrede, uslubu müzeyyen, uslubu ali kullanıyor Üstad. Ve bunları da söylerken uslubu ali'nin içinde diyor şiddet, kuvvet ve heybet var diyor. Şimdi bu orijinal bu lisanı sen Altan Uray Türkçesine çevirirsen, Altan Uray Türkçesi yani şu anda Türk Dil Kurumu'nun kullandığı e, Altan Uray, Altay Uray Türkçesi Ermeni sistemine çok yakın.
Hı. Altay, o Altan Uray. Uray. He.
Terkipler hepsi değiştirildiği için bu milletin hakiki mizacı olan Osmanlı mizacını sen değiştiriyorsun taşımadığı için bu sefer bir bakıyorsun hal, hareket, davranış, üslup bozuklukları oluyor mesela insanlar.
Taşımıyor.
Hani
Tabii çünkü diye diye kullana kullana o tabirleri
ve yapmacık insan, fıtratını bozan insan bunun altından çıkıyor abi. Lisanı değiştiği için dini de değişiyor abi.
dini değişiyor.
Değişiyor.
Ve kapı girmesine vesile oluyor.
Vesile oluyor. Bu muhakematta bu lisana dair abi çok yerler var ya, oradan ben e, atıf yapmak istedim.
Hı hı. Çok güzel.